Hepinize yeni bölümden merhabalar arkadaşlar. Son 3 bölümdür diyorum ki hani bu son bölümdür artık, bu son bölümdür artık vesaire vesaire ama hiçbir şekilde son bölüm olmuyor. Artık bu gerçekten umarım son bölümdür. Herhalde şuradan çıkıyoruz diye düşünüyorum aynen. Yani Ashley biz hala onların elinde.
Almost there. Ashley, I'm coming.
Helikopterimiz de gitti artık, bize yardımcı olabilecek herhangi bir şey de yok. Ay görmedim bunu, aptal. Aptal seni. Ne oluyor kızım? Bir dakika. Şunu alayım öyle vur. Neredesin sen şimdi? Lanet olsun ya. Yani beni salmıyorlardı. Arkadaşlar vallahi bıktım ya. Vallahi öldüm mü? Yuh, nasıl oldu bu? Yani ne sineği bitiyor ne böceği bitiyor. Bitmiyorlar. Ama benim mermim bitiyor tabi. Tabi efendim. Bir de ben silahlarımı bayağı güçlendirmiştim yani. Ona rağmen öldüm arkadaşlar. Bu benim biraz moralimi bozmadı değil. Yani ben bunlarla böyle baş edemiyorsam o büyük ustayla ne yapacağım? Kendini peygamber ilan etmiş olan usta vardı ya. Onunla nasıl savaşacağım? Artık Allah kerim diyoruz. Yapacak bir şey yok. Ay! Oh my! Oh my! Şu ölse bari. Ya bir git be! Üf üf! Allah belanı vermesin senin. I knew it, ben de biliyordum. Gel gel. Açıkçası nereye gitmem gerektiğini bilmiyorum bu arada. Ben salak salak dolaşıyorum şu anda. Nerede savaş varsa oraya gidiyorum. Çünkü büyük ihtimalle o şekilde ilerliyordur. Mesela buraya hiç girmemişiz. Hala bir şeyler topluyorum ya. Ben şaka mıyım ya? Oy. Nereye atladık? Ha tamam, bunu buradan çektim. Bunu da buradan çekmişim. Ha, ne olur ne olmaz. Geliyorum artık. Ya Rabbi şükür. Geldik buraya. Buraya kadar gelebildiğimize göre artık başarabiliriz dedi diye düşünüyorum. Konuşamıyorum. Piçe bakın. Şimdi burada bir piç var işte. Ashley de orada. Geliyorum Ashley. Toplanacak bir şey var mı burada? Yok. Artık kızı uyandıralım ya. Biz de hala bir şeyler toplama derdindeyiz. Uyan kızım. Kalk yerine yat. Haydi artık gidelim şuradan. Sen de hep uyup duruyorsun ya.
You have come, my child.
Geldim abi. Sen çağırdın, ben gelmem mi?
Do you want?
Ne istiyorsun?
I simply wish to share this gift with as many as possible.
Bu hediyeyi paylaşmak istiyorum olabildiğince insanla.
A humble wish, don't you think? You see, we are all connected through the holy body.
Yani hiç de öyle bir istek değil abicim ya. O perde adamlarını da al git başımdan artık. Yeter artık, yeter.
And now your flesh and bones, your very thoughts, are already one with us.
Oğlum bu bizi böyle kontrol edebiliyorken ama biz nasıl bununla savaşalım? Baksana dibimize kadar girdi, bir bıçak bile saplayamıyoruz şöyle.
Why do you reject serenity when you need only accept the sacred gift? Like she did. Sadler! Ah, yes, the time has come for this lamb to join our covenant.
Ay galiba biz de gittik arkadaşlar ya.
Oh, blessings unto him and the sweet mercy they bring.
Oyunun sonu böyle olacakmış. Aa, işte Resident Evil 7'deki düşman Leon'un dönüşmüş haliymişmişmiş.
Exalt all and let it be so.
Ay! Uy!
Leon!
Ya bu benim aşkım. Bu benim aşkım değil de ne? Ama Ada'nın bunu izleyişi hiç hoş bir şey değil. Mermisi de bitti. Dön Ada'yı kurtar. Ashley'i boş ver, at yere. Zaten bu kız... Ya bak şimdi ben sana aşık olmayayım da ne yapayım? Ne yapayım?
Ashley. Ashley. Damn it.
Ya uf, Ashley'i çok seviyorum. Ay Ada'yı çok seviyorum.
Laboratory B. Looks like it's this way.
Ashley ağır galiba. <laughs> Yani öyle tatlış gözüktüğüne falan bakmayın.
The hell?
Aa, not cool, not cool. Burada karşıma bir şey çıkarsa zaten hiçbir şey yapamam. Zaten elim kolum dolu gördüğünüz gibi. O yüzden karşıma bir şey çıkartmayın. Gidiyoruz. Şimdi...
I'm losing it.
Yok, kaybetmiyorsun hiçbir şey. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Dön bana, dön bana. Ben şimdi sizi ulaştıracağım laboratuvara. Ama Ada'ya büyük bir teşekkür borçluyuz. Geldik, cennete geldik. Haydi. Ay Allah.
Still you resist, child.
Of, ölmedi mi bu ya? Ada öldür şunu be. Çıksın beynimizden. Tipimize bak, halimize bak ya. Hiç hoş değil. Ay, bismillahirrahmanirrahim. Oğlum biz neredeyiz ya? Ay ay. Ay bunlar ne arkadaşlar ya? Bu ne ya? Çok güzel yapmışlar ama. Bölümü güzel yapmışlar. O çaresizliği hissediyorum yani. Çıkın artık önümden. Ve korkuyor. Leon kalk. Geldik geldik, cennete geldik.
Biz bu anahtarı ne ara bulduk ki? Gerçekten en ufak fikrim yok ha. Geldik arkadaşlar. Heh, şuraya.
This time, it has to be different.
İnşallah. Haydi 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 haydi.
You go first.
No way. Like I told you, I'm gonna get you home safe.
Doktor da olduk ha. Yani bir doktor olmadığımız kalmıştı zaten. Bebek bakıcısı olduk.
Here goes nothing.
İnşallah kızı bizi öldürmeyiz. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum kız ölüyor la. Dayanırsın dayanırsın. Haydi haydi. Bu ne diş hekimi gibi ya. Allah'ım ya Rabbim. Biraz acı çekti. Ama kurtuldu. Ama Leon gidiyor. Allah bizimki gitti. Kurtar şimdi bize Ashley. Kalk kalk uyan çabuk bizi kurtar. Allah belanı vermesin. Aa, yine bölüm sonu. Yani şey diyelim, bu bölüm son. Bu bölüm son diyelim. Chapter 16'da bitiyor.
Ashley. Ashley.
I'm right here.
Ashley sen de bizi kurtardın değil mi?
I thought you were gonna die.
Okay.
Ya bu da bizi kurtarmış. Tatlı şey seni ama ada Allah seni kahretmesin.
You did this.
Yeah. Yeah, I did this. Can you stand?
Gerçekten eşitten beklenmeyecek hareketler ha. Bu kız bunu nasıl becerdi? Beyni nasıl yetti buna bunun?
The map?
Yeah, I found it.
Artık bu da çıkış map'idir.
I think it says we can get out if we go this way. Hey, we're a team, right?
Bir de ekibiz değil mi diyor.
Keep this up, I'll be out of a job.
So all of this, removing the parasites, this was Luis.
Yani bence bunların arasında bir arkadaşlık doğdu diye umuyorum. Aa bakın ortada Louis var. Europe Laboratory Six Dream Team. Bu Louis herhalde yaptıklarından, yaşattıklarından sonra dediği gibi laboratuvara girip, hani laboratuvar işine girip yani neyse artık o, işte araştırmacı olup günahlarını temizlemek adına insanlara bu şekilde yardım etmek istemiş hani.
Yeah. We're alive. Thanks to him.
Bu rakip takıma bu işte Illuminati şeyi miydi neydi ya?
Not the most uncomfortable place I've slept before.
Ya iyi uykumuzu çekmiş olduk.
I'm surprised this thing even booted It up.
Aynen bu arada. Ben de şaşırıyorum yani. Normalde bize bir şeyler falan buldurtması gerekirdi. Hayret yani. Aha, sample burada gördüğünüz gibi. Bu zaten Luis'in araştırmalarında da vardı.
Someone had a field day looting the Umbrella Labs.
Umbrella'yı var ya, ben mahvedeceğim. Bu ne? Değişik bir şeyler var ya. Her yerde değişik şeyler var arkadaşlar. Luis. Regarding our rent. Aa, bakın Luis'ten son bir not. Okuyacağız mı? Hayır. Soldan gideceğiz. Şurada bir tane şey var diyor. Gel bakayım canım benim. Buralara biz geçtik Ashley'i taşırken de. Biliyorsunuz ki bilincimiz yerinde değildi pek fazla.
Sorry.
Like I said, we're a team.
Aynen.
You're getting good at that.
Thanks.
Right?
Yani hani bunlar bence flörtleşme değil ya. İyiymiş. Kendimi rahatlatmaya çalışıyorum.
You sure you're okay?
İyiyiz iyiyiz. Sıkıntı yok.
Never been better.
Good.
Yani sonuçta artık virüsü çıkarttık bedenimizden. Ve kaçmamızın da vakti geldi artık buradan. Çıkmamızın vakti geldi. Yetti artık, yetti yetti. Bıktım ya. Geldik yine bunların ibadethanelerine ya.
Look at this place.
Aha, büyü kitabı var burada. İki büyü öğrenelim de. Bu ne kız? İstiyorsa gelsinler. Ay.
Spread out!
Okay.
Let's go.
Okay.
Gel canım benim. Evet, yine abimin yanına geldim. Buradan çok şükür buldum burayı. Sonra abimin yanına geldim. Biraz geliştirmeleri yaptım.
Leon, look! Is that...
Ne oldu? Geliştirmelerimi konuşamıyorum ki yaptım. <gasps> Benim aşkım!
Mia.
Benim aşkımı almış. Çabuk. Çabuk koş.
Thinks he's gonna lure me out.
Çabuk. Çabuk koş. Onu kurtarmam lazım.
Stay here. I won't be long.
Kal burada sen. Capcom'a bak bir de iki hanımefendiyi aynı sine falan da koymuyor yani. Bir de son bir bakış atıyor. Ya Leon, yatacak yerin yok Leon. Kurtar şu kızı çabuk çabuk çabuk. Bizim için hayatını feda etti ya. Aşkım benim ya. Hii, Allah belanı vermesin. Keşke kurtarmasaydı. Kızın omurgası kırıldı ya. Puh. Abi bu ne be? Allah'ım geldi yine sineklerin tanrısı yine geldi değil mi? Allah belanızı vermesin. Yahu.
Koş kızım. Kaç kurtar kendini. Oy. Nasıl da hemen kendine geldi ha. Ya bu kadındaki güç kimsede yok ya. Ay beraber savaşıyorlar.
You
Canım benim, ikimize karşı sen sıfırsın, sıfır. Sen ikimizin karşısında duramazsın.
have forsaken holy body,
Aa, burada dönüşüyor şimdi bir şeye. Şimdi herhangi bir şeye dönüşmemesi mümkün olabilir mi yani bir boss'un?
the great
Resident Evil'daki bir boss'un
to become one with us.
bütün dünyayı kaplamaması mümkün olabilir mi? Bak bak. Kıskaçlara bak. Allah belanı vermesin. Tamam, o gözlerden vuracağız bunu. Ver bana abi. Ver bana, o gözlerden vurayım onu. Aa, yine yollarımız ayrıldı Eda'yla. Allah belanızı vermesin. Sen benim niye ya? Benim neden sürekli aşk hayatıma engel oluyorsun? Aptal. Aptal seni. Bu silahımı full geliştirdim bu arada arkadaşlar da. Çok yavaş kaldım lan. 1. 2. 2. Dur. Oy. Batır onu gözünden. Hiçbir boka yaramadı bu. Ay Allah belanı vermesin. Dur bir dakika, ben şu can iksirimden içeyim. Şöyle bir canım fazlalaşsın benim arkadaşlar. Oh. Oh, şimdi beni yen. Şimdi beni yen hadi. Bir dakika, mermimi tamamlayayım. Oğlum ben nereden çıkacağım? Aşağı atlıyorum. Atladım. Daha iyi. Şöyle mermileri de toplayalım bir yandan. Aa, orada bir şey var. Ne yapıyor? Şöyle şöyle. Yani gözüne vurmaya çalıştım ama pek olmadı ya. Allah seni kahretmesin. Bu hiç iyi olmadı. Ben arkadaşlar şimdi Allah Allah, ona bakacağım ben. Yere düşüp düşmeyeceğime mi bakacağım? Köprü buldum, geçiyoruz işte. Yapacak bir şey yok. Allah Allah. Neyse. Aa, ta nereden başlattı? Yuh. Arkadaşlar beni soracak olursanız iyi idare ediyorum şu an. Baştan başladım ama ay bu ne be? Bekle. Bekle bekle bekle. Bekle bak ne yapacağım şimdi sana. Hop patlattım. Hop patlattım. Çok iyiyim ya bu oyunda. Bunu da ay yok, kayıyor elimden. Ay.
Öldü galiba. Hadi güle güle. Hadi yallah. Çok şükür yarabbim. Bence iyiydi arkadaşlar. Ay ölür mü? Ölür mü Allah'ın belası?
I'm getting sick of your shit.
Kanka bu da dünyayı ele geçirdi ya. Yemin ederim dünyayı ele geçirdi adam solungaçlarıyla. Ay Allah kahretmesin. Ne yapacağım şimdi ben?
Suits you, Sadler. A monster in and out. Still, I need to cut this date short. It's not me. It's you.
Ne yapacağım? Allah belanı, ne yapayım? Patlamıyor. Bayağı vurdum. Oh benim aşkım geldi ya. Benim aşkım, ben de diyorum nerede bu? Nereye kaçtı? Allah belanı vermesin seni. Kız gibi. Ha valla bam. Nasıldım bacım? Hadi canım.
I'll give you a holy body.
Al sana. Al sana holy body, al sana. Allah belanı vermesin. İğrenç pislik seni. Puh. Eşli nerede lan? Kanka bu mutasyon da biraz fazla değil mi ya? Yani Resident Evil'a sesleniyorum. Bu mutasyon fazla değil mi sizce de? Öldün öldün. Haydi çık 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 çık. Çıktın oyundan. Hadi benim aşkım. Ya aşkım sen hep böyle şeyler mi yapacaksın?
Ada, what the hell are you doing?
<laughs> Yani lütfen, yani ben her
Nothing personal, Leon. Luis and I had an arrangement.
kişisel değil. Luis'le benim bir anlaşmam vardı.
Don't worry, I'll take good care of it.
Ya her seferinde bunu yapacak mısın Eda? Sen zaten bizi kurtarmaya gelmiyorsun ha.
Ride's here.
Sen zaten işine bakmaya geliyorsun.
You coming?
Geliyorum tabii ki. Şapşal.
I think we both know this is where we go our separate ways.
Aa, separate ways. Ayrı yollara düşüyoruz.
I see.
Aa, üzüldü. Üzülecek tabii. Aşkım beni burada mı bırakacaksın gerçekten?
Better get a move on.
Bir şeyin anahtarını verdi bize. Ayıcıklı hem de. <laughs> Aa, botun anahtarı bu.
Cute.
Çünkü botun anahtarı öncekinde de şey dedi, Eda'daydı.
Until next time, Leon.
Leon!
Sarılmayın sakın ha.
Where is she going?
Vallahi şapalığa bir yersiniz kafanıza,
Who knows?
I don't understand.
öldürürüm sizi.
Why would she just...
Oynamam, devam etmem oyun.
We gotta move. Island's gonna blow.
It's gonna what?
Yeah.
Aynen bu ada patlayacak. Bizim adada gitti. Bizim ada gitti. Çok üzücü ya. Ne? Ha! Nasıl kaçayım kankam? Kankam nasıl kaçayım? Nasıl kaçayım? Yürü. Yürü eşli.
Okay, let's get out of here.
Gel gel gel. Şurada bir kaydedelim diyorum artık. Hiçbir şey toplama. Hiçbir şey toplama. O toplanan şeylerin hepsi tuzak. Bunun farkında ol.
Then we can go home.
We're not out of here yet.
Bilincinde ol. Gel kızım sen de beni takip et. Koş Allah aşkına. Koş Allah aşkına koş. Fuck.
Thank you.
El ele tutuşmayın oğlum. Bak vallahi bak. Ya beni deli edecek bunlar ya. Ay Allah belanı vermesin. Çık şuradan be. Üf çık, seninle uğraşamayız şimdi. Vallahi şapalar yersin suratının ortasına. Hiç kimseyle uğraşamam.
They're not attacking. What's going on?
Aa bize saldırmıyorlarmış.
They're nothing now their master's gone. It's over for them.
Aa. Artık sahipleri öldüğü için bunlar da ölüyorlar herhalde. Çünkü bunlar zaten sahipleri tarafından dönüştürülmüş oldukları için ya da içlerindeki parazit çıkıyor. Bilemeyeceğim artık ama.
All right. Not bad, Ada.
Hadi bakalım atladık üstüne.
You like thrill rides?
I love
You're gonna love this!
Yani eğleniyorlar ya. <laughs> Yaşadıkları onca şeye rağmen eğleniyorlar. Aa bana mı verdin? Bana mı verdin? Ya Rabbi ya Resulullah. Bana verilir mi bu? Whee! Kanka. Ya ben çok kötüyüm. Oy oy oy. Oy oy. Uy ay. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Yani bunu zaten benim sürmem büyük bir hata bu arada. Bir dakikam var. Engellere çok takılmamam lazım. Dedim ve dünyadaki en büyük engele falan takıldım. Oh my god. Ne yapayım kızım şimdi ben de ne yapayım ki, ben de ne yapacağımı şaşırdım inan bana ya. Ay! Of. Abart ya. Ay abart be. Oh my god. Ya küçücük kutu nasıl böyle bir etki yapabiliyor bizim moda? Ay, ay dalgalar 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 çabuk. Kanka vallahi yoruldum ya. Bütün oyundan çok beni burası yordu ya. Çok şükür ya Rabbim. Bitti mi bitti mi bitti mi? Açıldık denize bitti. Of. Ya Rabbi.
You all right?
them! I'm not sure that was insane.
Bu kızın yani önündeki 10 yıl kabusu belli. Evet. Ada patladı.
Neler yaşadık be. Neler atlattık. Vallahi bak oyunun başındaki köyden buraya kadar neler atlattık ya.
Mission accomplished, right?
Hiç... Aynen.
Mission accomplished. When you're home safe.
Seni eve geri götüreceğiz.
Thank you for saving me.
Ne demek canım, görevim.
Don't mention it.
Paramı ver yeter.
You know, I could put in a word with my dad. Have you assigned to my detail, if you're interested.
You don't need me. You proved you could handle yourself.
Ne diyor ya? Korumam olur musun falan mı diyor?
Even if you could use a lesson in knife safety. Come on.
Sen kendi kendini koruyabilirsin dedi Leon'da.
Let's go home.
Kral ya. Yani şu yaşadığımız şeyden sonra bu arada ben mesleği bırakırdım. Net.
Condor 1? Roost to Condor 1, do you read me?
Kanka yeni mi ulaşıyorsun?
Come in.
Ben seni unuttum bile.
I said come in. Is this thing even on? Leon! Leon, are you and Ashley all right? Where are you?
Yuh.
Come on!
Şimdi mi ulaşıyorsun bize be kızım be? Yuh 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 yani. Şu öldük biz ki. Ay sonunda bitirdik arkadaşlar ya. İnanılmaz. Gerçekten çok güzel oyundu. Bayıldım ya. Yani mükemmel. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Yani oyunun başı ve sonu yani 1000 farklı mekan değiştirdik zaten. 1000 farklı düşmanla savaştık. O kadar güzeldi ki her şey gerçekten. Ben bayıldım kesinlikle. Yani gelmiş geçmiş en iyi Resident Evil oyunu olabilir. <laughs> Hani The Village'ı oynamadım henüz ama yani çok merak ediyorum yine ama hakikaten yani böyle güzel bir şey yapabileceklerini düşünmemiştim. Her şeyiyle her şey çok dozundaydı yani korku, gerilim bunlar da dozundaydı. Çok korkutucu bir oyun değildi yani ama yine de çok güzel bir oyundu zaten. Resident Evil'lar çok korkunç olmuyor. Dediğim gibi 7 ile 8 çok korkunçmuş ama onlar hakkında çok heyecanlıyım ama bunlar o kadar değildi yani. Hikayesi güzeldi. Ashley'i de sevdim. O kadar çok şey dedim kıza. Evet. Kızcağızımızın üstüne gittim ben bayağı bir ama Ashley'i de sevdim yani. Şimdi yalan yok. Bu Allah'ın belaları da öldü gitti bitti yani kül oldu. Güzel bir hikayeydi. Bir sürü boss'la falan savaştık. Oyunun kolaylığı bu arada. Ben kolayda oynadığım için hani şeyde belli oluyor. Boss'larda belli oluyor. Normal savaşırken düşmanlarla mesela hani evet daha az mermi harcanıyor falan. Daha zor ölüyorlar mesela. Ama yine de size o şeyi veriyorlar yani sizi tatmin edici bir savaş oluyor yani kolayda da olsa. Ama boss'larda o şeyi çok daha net görüyorsunuz boss'larda. Çünkü zaten Resident Evil boss'larının çok belli bir şeyi var. Yani belli noktalarına vurunca zaten boss'lar, yaratıklar ölüyor zaten hani. O yüzden boss'larda kolayda oynadığımı daha net anladım. Bir tane after credit'imiz var tabii.
Büyük ihtimalle Ada'nın after credit'i. Aldı sample'ı. Nereye götürüyorsun?
Patch me through. I've obtained the amber.
Amber'ı aldık.
Excellent.
<clears throat>
Just one question. What are you planning to do with this?
Sadece bir soru. Ne yapacaksın bununla?
Do not pay you to ask questions.
Sana bana soru sor diye para vermiyorum.
All you need to know is a new dawn is breaking.
Ya bu Ada neden Leon'la beraber çalışmıyor?
100 will give their lives so that just one may live.
Bu da iyi bir kız. Bu arada Wesker. Kesin. Dudağından belli.
I am expediting that change.
Wesker diye mi okunuyor? Wesker diye mi? Yani bizim Resident Evil hikayemizin asıl ana boss'u <laughs> diyebilirim yani.
So, we're talking millions of casualties.
Billions.
How ambitious.
Milyonlarca insan öldürecek herhalde bu adam bununla.
We're changing course now.
Rotamızı değiştiriyoruz diyor. Oha. İhanet mi ediyorsun Wesker'a? Evet Eda. Görüşürüz Eda. Ay ya kıyamam ya. Kıyamam. Hep böyle yalnız başına ya. Hep yalnız bu kız. Niye çıkamıyor oradan? Niye çıkmıyor? Niye Leon'la savaşmıyor? Anlamıyorum vallahi ama. Çok üzülüyorum bunların hikayelerine ya. Neyse. Güzel bir serinin daha sonuna geldik arkadaşlar. Diğer bölümlerde, diğer oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni bu direkt Separate Ways'e falan mı aldı? Salak mutlusundur şimdi. O kadar şey biz yaptık. Müşteri hizmetleri burada. Bir de nefesini versin. Sus.
Excellent job.
Teşekkürler.